Arkadaşlar, Newton'un hareket yasalarında soru çözümüne devam edelim. Demiş ki sürtünmesiz düzeneklerden şekil birdeki gibi cisimler bir yönde sabit hızla hareket etmektedir. Cisimlerin şekil ikideki gibi iki yönde sabit hızla hareket etmesi için mx bölü my oranı ne olmalıdır diye soruyor. Şimdi sabit hızla hareket etmektedir ya da sabit hızla hareket etmesi için dediği zaman şunu kabul edeceğim. Bu cisimler üzerine uygulanan net kuvvet ne olması lazım? Sıfır. Sabit hız şartımız bu bizim. Sabit hız şartı diyelim. Şimdi buraya baktığımda ilk şekilde M G cismin ağırlığı var. Şurada soldaki şekilde X'in ağırlığının iki tane bileşeni oluyordu değil mi? M, M X G kadar diyelim buna. M X G'nin bir eğik düzleme paralel bileşen, bir de eğik düzleme dik bileşen olacak. E, sürtünme yoksa eğik düzleme dik bileşeniyle işim yok değil mi? Hareket doğrultusunda olan kuvvetine bakmam lazım. Yani eğik düzleme paralel bileşen alacağım. O da M X G çarpı sin otuz kadar. Sin otuz ne kadar? bir bölü iki kadar. Değil mi? Şimdi bak, buradaki M G ile buradaki M X G bir bölü iki birbirlerine eşit olursa o zaman bu sabit hızla hareket edebilir. Yani M G M G eşittir M X G çarpı bir bölü iki. G'ler gitti. Buradan M X ne gelir? iki M kadar gelir. Şimdi gelelim ikinci şekle. İkinci şekilde de yine sabit hızla hareket etmesi için diyor. Aşağı doğru bunun ağırlığı ne kadar? iki M G kadar. Bunun ağırlığı ne kadar? M Y G kadar. Yine sinüs bileşenini alacağız. X'in M X G çarpı sin otuz. O da ne kadar? bir bölü iki kadar. Bak şimdi bu tarafa çeken kuvvetlerle bu tarafa çeken kuvvetler birbirlerine eşit olursa sabit hızla hareket edebilir. Fark etmez hangi tarafa hareket ettiği hiç önemli değil. Bunu sadece sizin kafanızı karıştırmak için veriyorlar. Sabit hızla hareket ediyorsa, sürtünme yoksa, bir şey yoksa o zaman ne alacaksınız? Direkt bunları sola doğru çekenlerle sağa doğru çekenlere birbirlerine eşit almanız gerekiyor. Şimdi iki M G sol tarafta. Burada ne var? bir M Y G var. Bir de M X G bölü iki var. M X ne kadardı? iki M kadardı. Yani iki M G bölü iki geldi oradan da. Şimdi burası ne oldu? iki M G, M Y G artı M G geldi. M G'yi at karşıya. Burada ne kaldı? M G kaldı. M Y G'ye M G eşit. G'ler gitti. M Y ne gelir bu durumda? M kadar gelir. E, M X'i iki M bulduk. M Y'yi ne bulduk? M kadar bulduk. Oranımız ne geliyor? iki M bölü M'den oranda ne geliyormuş? iki geliyormuş. Devam edelim bakalım.
Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde X ve Y cisimleri şekil bir ve şekil ikideki gibi F iki F kuvvetleriyle itilirken şekil birde X'in Y'ye uyguladığı, X'in Y'ye, şekil ikide de Y'nin X'e uyguladığı etki kuvvetleri eşit oluyormuş. Şimdi bak, X'in Y'ye uyguladığına N kadar, Y'nin de X'e uyguladığı ne kadar olması lazım? N kadar olması gerekiyor. Eşit büyüklükte zıt yönlü. E burada da aynıymış. Y'nin X'e uyguladığı ne kadarsa X'in de Y'ye uyguladığı ne kadar olması lazım gene? N kadar olması gerekiyor. Şimdi bu sistemlerin ivmelerini bulalım. Bunun ivmesine A bir, bunun ivmesine de A iki diyelim. Soldaki düzenekte net kuvvetim F kadar, toplam kütlem M X artı M Y çarpı sistemin ivmesine A bir dedim. Sağdakinde de net kuvvetim iki F kadar, toplam kütlem gene M X artı M Y kadar çarpı A iki dedim. Buradan gördüğünüz gibi A bire A kadar dersem A ikiye ne kadar demem lazım? iki A kadar demem gerekiyor. A bir eşittir A, A iki eşittir iki A kadar diyebilirim. Şimdi geldim sistemleri tek tek incelemeye. Şunu alalım önce bir. Y cisminin soldaki şekilde Y cisminin üzerine etki eden net kuvvet ne kadar? N kadarmış. N eşittir M Y çarpı ivmesi ne kadar? Birinci şekilde A kadar da ivme. Şimdi geldim ikinci şekle. X için bakıyorum. Tepki kuvveti ne kadar? N kadarmış. M X çarpı ivmesi ne kadar onun da? iki A kadar. Bu ikisini oranladığımda ne gelecek? Hatta şu, neyse oranlayalım. Burası bir geldi. M Y bölü iki M X. M X bölü M Y oranı ne geliyor bu durumda? bir bölü iki. M X bölü M Y oranı bir bölü iki geliyor. Devam edelim bakalım. Sürtünmesi önemsiz makara ile kurulmuş düzenekte M X, M Y, M Z kütleli X, Y, Z cisimleri okla gösterilen yönde hızlanıyormuş. Şimdi okla gösterilen yönde hızlanıyorsa demek ki buradaki kuvvetim, yani sol taraftaki kuvvetim sağ taraftaki kuvvetimden daha büyük olması gerekiyor. Hemen şunu yazabilirim. Sol tarafta çeken kuvvetler kimler? Burada bir M X G var. X'in ağırlığı. Burada ne var? M Y G var sağ tarafta. Bir de ne var? M Z G var. Yine sağ tarafta. Sola çeken kuvvetler sağa çeken kuvvetlerden büyük olacak ki ok yönünde sistem hızlanabilsin. Dolayısıyla M X G büyüktür M Y G artı M Z G diyebilirim. Buradan G'ler birbirlerini götürdü.
Ne geldi? M X büyüktür M Y artı M Z diyebilirim. Buradan çıkartacağım sonuç nedir peki? M X'in M Y'den daha büyük olduğu bir, M X'in M Z'den daha büyük olduğu. Sağ taraftaki Y ile Z'yi kıyaslamak mümkün değil. O zaman M Y ile M Z kıyaslanamaz diyebilirim. Kıyaslanamaz. Yani bununla ilgili kesin bir şey söylemem mümkün değil. Y ile Z. Şimdi ilk öncüle bakıyorum. Y büyüktür Z ya da Z küçüktür Y demiş. Bununla ilgili Y ile Z'yi ne demiştik? Kıyaslayamıyoruz. O zaman olabilir diyeceğiz buna. Olabilir. Doğru olabilir. Bilmiyoruz. Z büyüktür X demiş. Z X'ten daha küçük olması gerekiyor. Bu gitti. Kesinlikle yanlış. Üçüncü öncülde X'in kütlesinin Z'den daha büyük olduğunu söylüyor. Zaten onu bulmuştuk. X'in kütlesi Z'den daha büyük. Ona da kesinlikle doğrudur diyebilirim. Bize neyi soruyor? Hangisi kesinlikle yanlıştır diye sormuş. O zaman doğru cevabımız nedir? Bursa. Devam edelim bakalım. Sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde bir kilogram kütleli K cismine şekildeki gibi yatay olarak F kuvveti uygulanıyor diyor. F eşittir yirmi Newton olduğuna göre cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diye sormuş bize. Hemen şurada bir kuvvetin bileşenlerini bulmam gerekiyor benim. Şimdi ilk yapmam gereken şunu bir göstermek. Şöyle bir kuvvet doğrultusunu göstereyim. Şimdi bu kuvvetin iki ayrı bileşeni olacak değil mi? Bir, şu eğik düzleme paralel bileşeni. İki, burada ne var bir de eğik düzleme dik bileşeni var. Şimdi buradaki açıyı taşıyayım. Nereye taşıyayım? Şuraya. Dikkat edin, bu iki açı birbirlerine nasıl? Paralel. Şu çizgiler birbirlerine paralel olduğu için bu açılar aynı değeri alacak. O zaman burası da kaç derece gelir? otuz yedi derece gelir. Şimdi devam edelim bakalım. yirmi Newton'un şuradaki bileşenini almak istiyorum. yirmi çarpı açı komşuluk yapmış bu eksenle. O zaman ne ile çarpacağım bunun? Kosinüsüyle çarpacağım. Kos otuz yedi. Şimdi buradaki bileşene bakıyorum. yirmi çarpı açı ne yapmış? Karşısında kalmış eksenin sin otuz yedi olarak orayı da al-, aldım. Şimdi bir de bu cismin neyi var? Ağırlığı var. Ağırlığını da gösterelim. Cismin ağırlığı aşağı doğru, değil mi? Zemine dik olması gerekiyor. Cismin kütlesi ne kadarmış? Onunla hemen bir bakalım. bir kilogrammış. O zaman cismin ağırlığı ne kadar olması gerekiyor? on Newton kadar olması gerekiyor. Yani şurası ne olacak? on Newton kadar olacak.
Gene bu ağırlığının iki ayrı bileşeni olması lazım. Biri şu, değil mi? Eğik düzleme paralel bileşeni. O da ne kadardır? Sinüs bileşeni oluyordu değil mi bunun? on çarpı sin otuz yedi diyebilirim ona. Bir de eğik düzleme dik bileşeni var. Onu da yazalım. O da şu olsun. on çarpı cos otuz yedi. Şimdi sistemde sürtünme yok. Sürtünme olmadığı için şu kısmı hesaplamama gerek yok. Eğer sürtünme olmuş olsaydı, onu da yazalım. Sürtünme olsaydı, hani F S eşittir K çarpı tepki kuvveti olarak yazıyorduk ya. Burada F S eşittir K çarpı tepki kuvveti olarak ne alacaktım? Hem on çarpı cos otuz yediyi alacaktım. Hem de on çarpı pardon yirmi çarpı sin otuz yediyi almam gerekecekti. Yani sürtünme kuvvetini hesaplamam istenseydi K çarpı şurası nedir? sıfır virgül sekiz, şurası nedir? sıfır virgül altı derdim. İşte sekiz artı on iki derdik. Buradan da K çarpı yirmi derdim. Sürtünme kuvvetini verseydi. Bana ne demiş soruda? Sürtünmesiz eğik düzlem demiş. Hani bunu da görmüş olun. Sürtünme verseydi ne olurdu? Dolayısıyla bu kısımdaki kuvvetlerle işim yok. Sadece ne var? Eğik düzleme paralel olan bileşenlerle işim var. Şurayı hemen bir hesaplayalım. on çarpı sin otuz yedi. Sin otuz yedi ne kadar? sıfır virgül altı kadar. Yani burası ne gelecek? altı Newton. Burası ne gelecek? yirmi çarpı cos otuz yedi. Cos otuz yedi ne kadar? sıfır virgül sekiz. Burası ne geldi? on altı Newton kadar geldi. Şimdi bir cisim var şöyle. Şöyle bir cisim var. altı Newton bu tarafa doğru çekiyor. on altı Newton bu tarafa doğru çekiyor. Net kuvvetin ne kadar senin? F net. on altıdan altıyı çıkardığınızda ne olarak gelecek burası? on Newton kadar gelecek. E biz de neyi biliyorduk? F net eşittir M çarpı A'yı biliyorduk değil mi? F netim ne kadar? on Newton kadar. Kütlem ne kadar? bir kilogram çarpı A dediğimde buradan cismin ivmesi ne kadar gelir? on metre bölü saniye kare kadar gelir diyebilirim. Yani eğik düzlemle ilgili güzel bir analiz yapmış olduk. Buradan yola çıkarak. Devam edelim bakalım. Şekilde dört M ve M kütleli K ve L cisimlerinden oluşan düzenek sabit hızla hareket ed- ediyor diyor. Güzel. Sabit hızla hareket ediyorsa bu cisimler üzerindeki net kuvvetiniz ne kadar?
sıfır. K ile L arasındaki ip koptuktan sonra K cisminin ivmesini bulacağız. Şimdi bu sistemin sabit hızla hareket edebilmesi için bak burada ne var? Bunun ağırlığı var. Eğer hiç sürtünme kuvveti olmasaydı K'yı etki eden, bu L cisminin ağırlığının etkisinde sistem ok yönünde ivmeli hareket yapması gerekiyordu. Eğer bu sistem sabit hızla hareket ediyorsa demek ki K cismine etki eden bir sürtünme kuvveti var burada. F S var. Hatta sisteme baktığınız zaman mesela şöyle ip gerilmelerini de gösterelim. Şöyle ne demiştik? Sabit hızla hareket ediyorsa cisimlerin üzerine etki eden net kuvvet sıfır. Buradan ne gelecek? F S ile T birbirlerine eşit. Buradan ne gelecek? M G ile T birbirlerine eşit. Dolayısıyla ne çıkar bu durumda? F S ile M G birbirlerine eşit. Yani burada K cismine etki eden sürtünme kuvveti L cisminin ağırlığı kadarmış. Şimdi sen bu ipi kopardığın zaman elinde sistem olarak ne kalıyor? Sadece dört M kütleli K cismi kalıyor. İp yok, bir şey yok. Bu cisme de etki eden bir sürtünme kuvveti var. Şimdi sürtünme kuvvetinin büyüklüğü ne kadardı? M G kadardı. Artık K cismine etki eden net kuvvet kim? Sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvvetinin etkisiyle zamanla ne yapacak bu cisim? K cismi yavaşlayacak. Yavaşlayacak. Yavaşlama ivmesini soruyor bize. Yavaşlama ivmesini soruyor. Onu da nasıl buluyorduk? F net eşittir M çarpı A diyeceğim. Şimdi K cismine etki eden net kuvvet ne kadardı? F S kadardı. O da ne kadar? M G kadar. M G eşittir. K cisminin kütlesi ne kadar? dört M kadar. A diyelim buraya da. M'ler birbirlerini götürdü. G bölü dört geldi. A ivmesi. G bölü dört de ne kadar? A eşittir on bölü dört dersek buna, o da nedir? iki buçuk metre bölü saniye kareymiş. Yani saniyede iki buçuk metre bölü saniye hızını azaltarak yoluna devam etmesi gerekiyor bu cismin. Devam edelim bakalım. Düşey kesitte verilmiş şekildeki eğik düzlemin K L arası sürtünmesiz, L M arası sürtünmeli. Sürtünme katsayısı sıfır virgül bir. K noktasından serbest bırakılan cisim K L arasında ivmesi A birmiş bu aralıkta. L M arasındaki ivmesi de neymiş? A ikiymiş. Bize de neyi soruyor? A bir bölü A iki oranını soruyor. Şimdi K cismini iki ayrı aralıkta inceleyelim. Şöyle bir alalım şuraya. Şimdi K L arasında sadece ne var? Cismin ağırlığı var değil mi? Şurada ağırlığına M G kadar diyelim.
Şu bileşeni nedir? M G sin otuz yedidir. Değil mi? Şu bileşeni nedir? M G cos otuz yedidir. Şimdi K L arasında sürtünme var mı? Yok. O zaman bu bileşenle işim yok. Sadece hareketi kim sağlıyor? M G sin otuz yedi bileşeni sağlıyor, değil mi? Yani K L arasında bu cisme etki eden net kuvvetin ne kadar senin? M G sin otuz yedi kadar. M G sin otuz yedi eşittir diyeceğiz. Kütlesi ne kadar? M kadar çarpı o aralıktaki ivmesine ne demişiz? A bir demişiz. Onu yazdık. Devam edelim. Şimdi L M arasına geldiğimi düşünelim. L M arasında hareket ediyorum artık. Şimdi artık işler değişti. Sürtünme de var bu aralıkta. Gene bunun ağırlığına M G kadar diyelim. Şurası ne olacak? M G sin otuz yedi olacak. Şurası ne olacak? M G cos otuz yedi kadar olması gerekiyor. Bir de bu cisme etki eden hareketine ters yönlü sürtünme kuvveti var. Onu da şöyle gösterelim. F S, o da ne kadardı? K çarpı tepki kuvveti kadardı. Şimdi tepki kuvvetini hesaplamak istersem şurada hemen N eşittir. Ne kadardır? M G cos otuz yedi kadardır diyebilirim, değil mi? Bak, zemini dik etki eden kuvvet ne kadar? M G cos otuz yedi kadar. O zaman L M L N aralığında bu cisme etki eden net kuvveti bulmak istersem M G sin otuz yediden kimi çıkartacağım? K çarpı tepki kuvvetini çıkartacağım, değil mi? M G sin otuz yedi eksi F S'yi çıkartacağım. K çarpı tepki kuvveti o aralıktaki ivmesine eşit M çarpı A iki dedim. Şimdi geldik buraya, biraz daha düzenleyelim bunu. M G sin otuz yedi eksi K'mız ne kadar? sıfır virgül bir çarpı M G cos otuz yedi değil miydi? Tepki kuvveti eşittir M çarpı A iki dedim. M'ler gitsin her tarafta. Buradan ne geldi? G sin otuz yedi. Sin otuz yedi sıfır virgül altı kadar. Şurası ne yaptı? altı yaptı. Eksi sıfır virgül bir çarpı G on. Cos otuz yedi ne kadar? sıfır virgül sekiz kadar. Eşittir A iki dedik buna da. Buradan da ne geldi? sekiz, sıfır virgül sekiz geldi. altıdan sıfır virgül sekizi çıkartırsanız ne elde edersiniz? beş virgül iki olarak A ikiyi elde edersiniz. Şurayı da hemen bir düzenleyelim. Şunlar birbirlerini götürür. G çarpı sin otuz yedi on çarpı sıfır virgül altıdan ne gelecek A bir? altı gelecek.
Şimdi A bir bölü A iki oranını sormuş bana. A bir bölü A iki eşittir altı bölü beş virgül iki demiş. Genişletelim. altmış bölü elli iki yapar. dörde bölersem her tarafı on beş bölü on üç olarak sonucum karşıma çıkar. A bir bölü A iki oranı neymiş burada? on beş bölü on üçmüş. Hem sürtünmeli hem de sürtünmesiz eğik düzlemde A bir bölü A iki oranını A bir ve A iki ivmelerini bularak A bir bölü A iki oranını hesapladık. Devam edelim bakalım. Son sorumuz artık. Demiş ki şekildeki düzenekte F kuvvetiyle çekilen M ve üç M kütleli cisimler sabit hızla hareket ediyor. Sabit hızla hareket ediyorsa demek ki bu cisimlerin üzerine etki eden net kuvvet nedir? Sıfır, cisimler dengededir diyebilirim. O zaman önce bunların üstüne etki eden net kuvvetleri bir bulalım bakalım. Nelermiş? Sola doğru F kuvvetim var. Sağa doğru ne var? T ip gerilmesi var. Bir de ne demiş? Bütün yüzeyler arasındaki sürtünme katsayısı K olduğuna göre. Yani burada sürtünme var, burada da sürtünme var. Ve K kadarmış sürtünme katsayısı. Sürtünme kuvvetini nasıl bulacağız? F S eşittir K çarpı tepki kuvveti diyeceğiz. Şimdi sen burada şu iple şunu çektiğin zaman T olarak T ip girmesiyle çektiğin zaman bunun üstünde ne oluşacak? Sürtünme kuvveti oluşacak değil mi? F S oluşacak. E, F S'de ne kadardı? Burada bunun alttaki cisme etkisi ne kadar? M G kadar. Tepkisi de M G kadar olacak. M G K kadar. Şimdi bu iki cisim arasında sürtünme kuvveti oluştuğuna göre burada etki kuvveti bu cisim üzerinde ise bir de alttaki cisim üzerinde ne olması lazım? Tepki kuvveti olması gerekiyor. M G K kadar. Sonra bir de bunlara ek olarak altta zeminle üç M kütleli cisim arasında da sürtünme kuvveti olması gerekiyor. Yalnız buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Toplam zemine etki eden dik kuvvet ne kadar? dört M G kadar. İki cismin ağırlığını birden almanız gerekiyor. Demek ki buradaki sürtünme kuvvetim ne kadarmış? dört M G K kadarmış. Şimdi net kuvvet sıfır olması gerekiyordu değil mi? Cisimler dengedeydi sabit hızla hareket ettiği için. O zaman şöyle diyebilir miyim? Bak üstteki cisme bak, sağa T çekiyor, sola M G K çekiyor. O zaman T ile M G K birbirlerine eşit olması gerekiyor. Şimdi alttaki cisme indiğim zaman sola doğru kim var? F kuvveti var. Sağa çekenler kimler? M G K bir var.
Bir de dört M G K alttan var. Artı bir de ne var? Teyip gerinmesi var. Teyip gerinmesi yerine M G K yazarsam eğer F kuvveti ne kadar gelir bu durumda? altı M G K kadar gelir. Bize neyi soruyor? K'yı veren ifadeyi soruyor. K eşittir o zaman F bölü altı M G olarak karşımıza çıkar diyebiliriz. Demek ki doğru cevabımız neymiş? altı bölü F bölü altı M G kadarmış. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince bu konuyla ilgili farklı farklı soru tiplerini size göstermeye çalıştım. Üst üste cisimler, yan yana cisimler, ipli cisimler, Atwood aleti, asansör içerisinde Atwood aleti. Hemen hemen tüm sistemleri gördünüz. Artık size düşen bundan sonrası bu konuyla ilgili oturup soruları çözmeniz. Yaptığımız şey hepsinde aynıydı. Tüm sorularda aynıydı. Önce neye bakıyorum? Cisimler üzerine etki eden net kuvvete bakıyorum. Sonra da F net eşittir M çarpı A yazıyorum. Hepsinde aynı şeyi yapıyorsunuz. Soru tipi çok bu konuda. Soru tiplerini de görmeniz gerekiyor. Onun için de yapacağınız tek bir şey var. Bol bol soru çözmek bu konuyla ilgili. Ö S Y M'de bu konudan çok çok zor sorular sormuyor. Aklınızda olsun. Gelirse de basit seviyede geliyor genellikle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.